Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi sizlerle relative clause işleyeceğiz. Evet. Şu öğretmenlik içgüdümde tatmin. Arka taraf konuşma filan. <laughs> Şimdi relative clause'lar arkadaşlar defining ve non-defining clause olmak üzere ikiye ayrılıyor. <clears throat> Defining clause dediğiniz şey define fiilinden türer bu kelime. Define tanımlamak anlamına geldiği için defining tanım yapma özelliği taşıyan versiyonuna deniyor. Non-defining gördüğünüz gibi non-stop kelimesinden tanırsınız. Olumsuzluk veriyor. Yani bunun tanım yapma gibi bir derdi yok demek. Ee, defining clause'ların diğer adı adjective clause'dur. <clears throat> Ee, çünkü aynı zamanda bir sıfatla eşdeğer e, görev var. E, bir sıfat gibi de görev görüyor bu kelime türü. Ay pardon, bu cümlecik türü. Relative clause'ların diğer clause'lardan farklı bir özelliği var arkadaşlar. Diğer clause'lar mesela if clause olsun, when clause, because clause ne yapar? Hemen şurada bahsedelim. Mesela bir ana cümleniz vardır. I ne diyebilirim? I don't go to school. I don't go to school because I don't like it. Okula gitmem çünkü sevmem. Böyle de özgürlükçü bir ülkede yaşıyorum. <laughs> Sonra başka I won't go to school ya da I don't go to school. Okula gitmem when I'm ill. Ya da I don't go to school if I miss the bus. <clears throat> Otobüsü kaçırırsam okula gitmem. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hepsinde ilk başta okula gitmediğimi anlatıyorum. Diğerinde sebep veriyorum. Diğerinde zamanını veriyorum. Diğerinde şartını veriyorum. Sonuç olarak diğer clause'lar buradaki yapmadığım işle ilgili ya da yaptığım işle ilgili. Yani işle ilgili. Main clause'un esas anlattığı yüklemle alakalı olarak gelir. Ama defining clause'lar böyle değil. Defining clause'larda ee, bu cümlenin tamamında anlatılan şeyle ilgili bir şey söylemezsiniz. Bu cümlede bir isim kullanır. Misal burada school'u seçtik. School'u tanımlamak üzere bir cümle getirirsiniz. O yüzden school neredeyse cümlede e, defining clause da yanında gider. Yani school'u mesela anlatmak için, açıklamak için e, defining clause'ların kullandığı zamirler var. Who, which, that gibi. Who'yu kişiler için, which'i kişi olmayanlar için kullanıyorsunuz. That'i her ikisi yerine de kullanabilirsiniz. Hemen duyuyorum bilinçaltınıza, oradan sessiz seslerinizi. Diyor ki aha ne güzel, o zaman sadece that'le uğraşalım. Who'yu which'i öğrenmeyelim. Ama değil, non-defining'lerde that yok. O yüzden Ee, tekrar ediyorum. Who'yu kişiler için, which'i kişi olmayanlar için kullanıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Ee, o mesela school kişi olmayan bir şey değil mi? Onu açıklamak istiyorum. Arkasına which'le onu açıklayan bir cümlecik getiriyorum. Bu yan cümlecik school'un açıklaması olan bir görevde kullanılıyor. Ve school nereye giderse cümlede yanındaki which'li cümlede beraberinde gidiyor. Eğer bu school bu cümlede sonda değil de başta gelseydi mesela the school is ne diyeyim? On fire. Okul yanıyor mesela. Okulun yandığını anlatacağım. Hangi okulun yandığını buraya beraberinde hemen school dedikten hemen sonra which diyorum. The school which you go ya da you go to is on fire. Yani senin gittiğin okul yanıyor filan gibi. Anlatabildim mi? Şimdi bunu siliyorum. Bu hani olayın background'una bizi hazırlayan şey. Neden? Bunun için yapıyorum. Bir ezbere kaçma var bu konuda öğrencilerde. O da neden? Konunun başlangıcıyla alakalı olarak. Şimdi egzersiz tipi basit konularla, basit bir anlatımla başladığımız için, basit alıştırmalarla başladığımız için konu şöyle gösteriliyor. Örnek veriyorum, defining clause'lar e, tanım yapmayı da kolaylaştırıyor bize. Mesela siz bu konuyu görmeden önce bana şofbeni tanımlar mısın, anlatır mısın desem şöyle anlatacaksın. A boiler, yani şofben, is a device. İşte şofben bir cihazdır. Sonra da diyeceksin ki it heats water. Suyu da ısıtır. Böylece ben şofbenin ne olduğunu anlamış olacağım. <clears throat> İşte bu konuyu öğrenince şunu yapabiliyorsun. Şofben suyu ısıtan araçtır demeyi öğreniyorsun. O da şöyle oluyor. A boiler is a device. Yani şofbenin bir cihaz olduğunu anlattık. Nasıl bir cihaz olduğunu which diyoruz. İstersek that de diyebiliriz. Hop. A boiler is a device which heats water şeklinde anlatıyoruz. Anlatabildim mi? Böyle deyince işte şofben suyu ısıtan araçtır demiş oluyorsun. Yaptığın işlem ne? Senin açıklamak için kullandığın cümleyi aslında açıklamak istediğin kelimeden hemen sonra which ile beraber getirmek. Buradaki which hangi diye çevirmiyoruz. Buradaki which zamir görevinde senin buradan attığın cihazı, yani cihaz kelimesini tekrar etmemek için, tekrar kullanmamak için attığın cihazın yerine geliyor. Ama biz bu konu içinde hep böyle böyle anlatınca, hep örneklerini böyle yaptırınca öğrenciler e, şey gibi zannediyor. İki cümlenin ortasına which ya da who yazıp birleştirmek aktivitesi olarak e, öğrenip bunu yanlış uyguluyorlar. Halbuki bakın başka bir örnek vereceğim. Diyorum ki mesela e, şimdi bu türü defining clause türü aslında. Yani definition yapıyorsunuz burada. Definition nedir? Bir kelimenin sözlük tanımıdır aslında. Tamam. Burada sözlük tanımı yapıyorsun. Bir de bunu adjective olarak kullandığımız bir format var. İşte diğer adının adjective clause olmasının sebebi. Şöyle düşünün arkadaşlar. Karşıda üç tane oğlan var.
İşte ben bu oğlanlardan bir tanesinin Tom olduğunu anlatmak istiyorum. Küt diye the boy is Tom dersem anlayamazsınız hangi boyun Tom olduğunu, değil mi? The boy is Tom. Şimdi buradaki e, boyun hangi boyun Tom olduğunu anlatmak için normal şartlarda buraya bir adjective koyabilirsin. Üç tane oğlan var karşıda ama bir tanesi sarışın. O zaman küt ne dedin? The, the blonde boy is Tom. Karşı taraf okey, anladı. Ya da karşıda bir tanesi üç, üç oğlandan ikisi kısa boylu, bir tanesi uzun boylu. Dedin ki the tall boy is Tom. O zaman da anlaşıldı. Ama işte hayat her zaman bu kadar kolay değil. Yani siz her zaman bu oğlanı diğerlerine ayıracak tek kelimelik bir sıfat bulamayabilirsiniz. Baktın ki çocukların üçü de sarışın, yeşil gözlü, uzun boylu, ince. Değil mi? Ne yapacaksın? Nasıl ayıracaksın bunları? Bir tanesi sigara içiyor ya da bir tanesi telefonda konuşuyor. İşte diyeceksin ki telefonda konuşan çocuk Tom. Şimdi bu konuyu öğrenmeden önce şöyle diyorsun. O konuyu şöyle izah ediyorsun. Diyorsun ki a boy is talking on the phone. Yani bir oğlan telefonda konuşuyor. İşte o oğlan, the boy is Tom dedin. Diyor ki İngilizce işte bu önden yaptığın açıklamayı hop böyle önden yapacağına diyor. The boy dedikten hemen sonra who de, bu yazdığın who'ya karşılık oğlanı at buradan. Who is talking? Who is talking on the phone de. Böyle yapınca ne demiş oldum buraya kadar?
Is Tom.
Telefonda konuşan oğlan demiş oldum. Telefonda konuşan oğlan is Tom. Tom'dur. Ne oldu? Gördüğünüz gibi bizim relative clause'umuz bu sefer araya girdi, değil mi? Şeyde sona gelmedi. E, demek istediğim buydu işte. Şimdi ben iki cümleyi veriyorum öğrencilere. A boy is talking on the phone. The boy is Tom diyorum. Öğrenciler şöyle birleştiriyor. The boy is Tom who is talking on the phone. Yani oğlan telefonda konuşan Tom gibi bir yere çıkıyor olay. Anlatabildim mi demek istediğimi? Böyle bir ezber olayı olmasın diye öncelikle relative clause'un diğer clause'lardan farklı olduğunu anlatmak istedim. Yani diğer clause'lar yemeğin yanına konan salata gibidir. Ama relative clause yemeğin içine kattığınız salça gibidir. Anlatabildim mi? Gördüğünüz gibi gayet burada cümlenin içine salça oluyor. Değil mi? Ne yaptınız? Ee, oğlan dedikten hemen sonra hangi oğlan olduğunu anlattınız. Buradaki who ya da gördüğüm which bana şunu dedirtmeli. Hmm, who gördüm ya da which gördüm. Şimdi bana hangi oğlanı kastettiğini açıklayacak bir sonraki cümlede. Bakıyorsun bu ne anlatıyor? Konuşuyor telefonda diyor. Eğer bir oğlanı açıklamak için telefonda konuşuyor dediyse ben onu nasıl çevireceğim? Tabii ki telefonda konuşan oğlan diyeceğim. Değil mi? Telefonda konuşan çocuk Tom demiş oluyoruz bu sayede. Anlatabildim mi? Şimdi <clears throat> Ezberden kaçmanız için birkaç örnek daha vereceğim. Ee, arkadaşlar bunların bir versiyonda şöyle yapıyor. Mesela e, bu iki cümlede de dikkat ettiyseniz buradan it'i attım. Buradan oğlanı attım. Oğlan başta. Şimdi şu cümleyi ele alalım. Mesela diyorum ki Jack loves a girl. Jack bir kız seviyor. Ee, ve I hate the girl. Ben de o kızdan nefret ediyorum. Şimdi ben Jack'in sevdiği kızdan nefret ediyorum demek istersem ne diyorum? Önce ben nefret ediyorum diyorum. Anlattığım şey bu. I hate the girl. Şimdi sen hangi kızdan nefret ediyorsun? Anlat bakalım. Who dedin, başladın anlatmaya. Kimi çıkaracaksın anlatmak için kullanacağın cümleden?
Kızı.
Kızı. Attığın zaman geriye ne kaldı? Who Jack loves. Bak şimdi çeviride ne fark oldu? Bunu telefonda konuşan çocuk diye çevirmiştin. Bu ne oldu? Jack'in sevdiği kız. Yani senin açıkladığın kişi onu açıklamak için kullandığın cümlenin öznesi değil. Başka birisi yapıyor buradaki işi. Sevme işini yapan Jack. Yani burada başka bir subje var. Bu verb'ü o yapıyor. İşte biz onu subjenin verb'düğü diye çeviriyoruz. Yani bu Jack'in sevdiği oldu. E, Fatma kissed olsa Fatma'nın öptüğü, Ayşe killed olsa Ayşe'nin öldürdüğü gibi çeşitlendirebilirsiniz çevirisini. <clears throat> Öbür türlü olsaydı ne olurdu? Bir de tekrar ona dönelim. A girl loves Jack. Bir kız Jack'i seviyor bu sefer. Ve ben kızdan nefret ediyorum. I hate the girl. Kızdan nefret ediyorum. Hangi kızdan nefret ediyorum? Who loves Jack? Jack'i seven kızdan nefret ediyorum. Farkı gördük mü? Burada senin açıkladığın kişi, buradaki eylemi yapan kişi olduğu için who ile fiil arasında başka bir kişi giremiyor. Ee, sen bunu attın bu kızı öbür cümleden. Yerine who yazdın. O yüzden arkasına direkt fiil geldi. Ama bu fiilin çekimi ne olursa olsun, loves da olsa, loved, is loving, was loving, has loved, has been loving hiç fark etmez. Ki loving, loving dediğime bakmayın, love ing almaz. Ee, ne oluyor? Ne gelirse gelsin sen bunu aslında artık bir sıfat olarak çeviriyorsun. Türkçe'de bir fiili sıfatlaştırma eki an en ekidir. Dolayısıyla aslında buna seven e, diye çeviriyorsun. Loved olsaydı da seven diye çevirecektim. Bunun hangi tense'te geldiği benim çevirimi değiştirmez. Her türlü ben işte şunu yapan bilmem kim diyorum. Okey. E, sütü seven kamyoncu gibi. <clears throat> I hate the girl who loves Jack dedim. Şimdi girl'ün başka konumda olduğu bir şey. I hate the girl cümlesindeki gibi girl sona gelmesin de yine girl başa gelsin. Ne diyebilirim mesela? Jack loves a girl. Jack bir kızı seviyor.
Ee, ve o kız benim bacım falan. <laughs> The girl is my cousin. Kız benim kuzenim. Okay. Şimdi Jack'in sevdiği kız benim kuzenim demek istiyorsunuz. Bu sefer anlattığınız şey kız benim kuzenim. Esas anlattığınız bu. The girl is my cousin. Niyeyse böyle şeyler söylüyor. Hep aklıma Serkan is my girl falan gibi şeyler geliyor. <laughs>
Serkan is my
Serkan is my girl. The girl is my cousin. Kız benim kuzenim. Hangi kız benim kuzenim? Jack'in sevdiği kız benim kuzenim. The girl who Jack loves. <clears throat> Önce Jack'in sevdiğini söylemeliymişiz. Jack'in sevdiği kız dedim. Is my cousin. Yani sizin orijinal cümleniz değişmiyor bakın. Esas anlattığınız cümlede bir fark yok. Kız benim kuzenim. Burada da kız benim kuzenim diyor. Çıkar bu who Jack loves'ı aradan, açıklayan ifadeyi çıkar. Aynı şeyi anlatıyorsun. Yine sen kızın senin kuzenin olduğunu anlatıyorsun. Ama hangi kız sorusunun cevabını bu cümleden elde ediyorum. Çünkü bu cümleyi bana açıklama olarak baştan vermiş. Ben şimdi bunu e, o açıklamayı cümleye yediriyorum aslında. Değil mi arkadaşlar? Evet, buraya kadar anlamadığı bir şey olan var mı? Lütfen sorunuz. Ekran başındakiler de sorsunlar dermişim. <laughs> Evet, şimdi
Hocam şey olabilir, geçmiş zamanlı e, çekim alması vesaire kısmı olabilir.
aynen şimdi arkadaşlar tense olayına gelelim. İngilizce'de bunu yazdıysanız siliyorum. Çekelim sınıftan da şey yapalım. Gruba atalım daha iyi. <clears throat> Çektik mi efendim? Şimdi tenslerin değiştiği bir takım versiyonlarına bakalım bunun. <clears throat> Yani ben şeyi nasıl ayarlayacağım? Diyeceksiniz ki hocam Türkçe'de hepsinde an en eki veriyorsam. Şimdi ben e, İngilizceyi Türkçe'ye çevirmek için İngilizce öğrenmiyorum. Kafamdaki Türkçeyi İngilizceleştirmek için İngilizce öğreniyorum. Değil mi? O zaman <clears throat> o zaman şöyle oluyor. Şimdi mesela Türkçe bir cümle yazıyorum. Diyorum ki e, benim tüm bilgileri içeren bir broşüre ihtiyacım var demek istiyorum. Burada temel anlattığınız şey ne? Benim bir broşüre ihtiyacım var. Yani diyorum ki I need a brochure.
Ve bu broşürü anlatacağım. Nasıl bir broşür? Which dedim ya da that dedim. İçermek fiilini kullanıyorum. Hangi tense'te kullanıyorum? Geniş zamanda. Çünkü ben de zaten geniş zamanda bir cümle kuruyorum. Benim bir broşüre ihtiyacım var. Ve bu broşür e, işte tüm bilgileri içermeli. Must include da diyebilirim burada ama böyle daha iyi olur. Which includes all the information. Information çok uzun, info yazıyorum. Benim tüm bilgileri içeren bir broşüre ihtiyacım vardı deseydi. Of, arada da than'den koyacağım imkan yok ki, hepsini yeniden yazacağım. Benim tüm bilgileri içeren bir broşüre, <laughs> aynı kendimi bürokrasiye takılmış gibi hissettim valla. İhtiyacım vardı. O zaman I need diyemem. I needed. Değil mi? İhtiyacım vardı. I needed a brochure. Ve nasıl bir broşür? Which, işte burada includes diyemem. Included all the information. Çünkü İngilizce'de tense uyumu denen bir şey vardır. Yani cümleye past başlayıp e, present bitiremezsiniz. Gerçi burada biraz mümkün. Çünkü içermek fiilinin zamanı burada çok önemli değil. E, ama normalde bu her duruma uyarlanabilecek bir şey değil. Yine de daha doğrusu budur. Yani bunu buradan buraya uyarlatmanız gerekir İngilizceye göre. Tabii bu şu anki e, level'ın konusu değil aslında. Yani tense uyumu çok ileri seviyenin bir konusu. Ama normalde bizim e, Türkçe ile İngilizcenin örtüşmediği olay şu. Türkçe ekli diller grubunda olduğu için biz mesela dığında eki veriyoruz. When'le ilgili örnek e, vererek anlatayım bunu. Mesela şimdi bak, when'le dığında eki veriyorsun, değil mi? Şimdi when I see you da seni gördüğümde, when I saw you da seni gördüğümde, when I have seen you, when I had seen you, when I neyse işte yani başka her tense olabilir. E, tense koyduğunda şey past tense ya da present tense fark etmez. Türkçesinde dığında eki veriyorsun. Seni gördüğümde derken hangisini seçeceğim belirleyicisi main clause, ana cümle. Seni gördüğümde merhaba derim. I say hi. Bak bu I say hi merhaba derim geniş zaman. O yüzden seni gördüğümdeyi de geniş zamanla veriyorum. When I saw you, I said hi. Merhaba dedim derse bu geçmiş zaman olduğu için bunu da geçmiş zaman olarak kullanırsın. Anlatabildim mi? Yani ana cümlede e, geniş zamanla başlayıp bu tarafı geçmiş zamanla yapman tense uyumsuzluğu. Burayı geçmişle başlayıp burayı geniş zamanla anlatman. Yani ben seni her gördüğümde merhaba dedim gibi bir şey oluyor. O tense uyumsuzluğuna girer. O yüzden İngilizce'de e, ifadeler past ve present olarak ikiye ayrılır. Future'lar da present'lar grubuna girer. Gelecekle ilgili olanlar. O yüzden if clause'larda mesela bunu çok e, şey yapacaksınız.
Ee, daha hakim olacaksınız. Ama relative clause'larda hepsinde an en eki veriyorsanız burada sizin esas belirleticiniz ne? Ana cümle yine. Mesela e, parkta bisiklet süren bir kızı gördün mü diye sormak istiyorum. Gördün mü diye soracaksam ne diyorum? Did you see the girl? Kızı gördün mü? İşte hangi kızı? Who was riding a bike in the park? Şimdi burada yapacağınız hata ne olur? Buraya is riding koymanız olur. Çünkü buraya did you see demişsin. Geçmiş zamanla gör, görüp görmediğini soruyorsun. Kızın bisiklet sürmesi şimdiki zamanda. O olmaz. Burayı geç, geçmiş başladıysan buraya da geçmiş devam ettiriyorsun. Türkçesinden yola çıkarak bulamayışınızın sebebi dediğim gibi Türkçesinde ikisinde an en eki alıyor olmuş olması. Evet. Bununla ilgili başka sorusu olan var mı? Okey miyiz? Peki. O zaman e, daha fazla alıştırma için bir sonraki videoya geçin. <laughs> Kaf şey yaptım, kafiyeli yaptım. Görüşürüz.